Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'yi fethe yürürken ordusunda dört tane büyük ordu vardı. Birinci ordunun komutanı kardeşlerim Hazreti Zübeyir bin Avvam, Keda Vadisi'nden, Mekke'nin kuzeyinden, yukarıdan Keda'dan gelen ordu. Güneyden Halid bin Velid'in emrinde binlerce asker. Peygamberimizin ana karargahı olan şehre Zütuva bölgesinden giren, sel gibi Mekke sokaklarına dağılan İslam ordusu, Hazreti Muhammed Mustafa'nın başkomutanlık ordusunun önünde Ensar'ın ordusu. Ensar'ın komutanı Sa'd bin Ubade. Bir komutan Zübeyir, bir komutan Halid, bir komutan Sa'd bin Ubade ve bir komutan da Hazreti Muhammed Mustafa'ydı. Resulullah'ın başkomutanlık çadırında Hazreti Ali vardı, Hazreti Ömer vardı, Hazreti Ebu Bekir vardı ve Resulullah Aleyhisselam'ın yeğeni Sa'd bin Ebi Vakkas vardı. Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam Mekke'ye artık şehri savunmak için bir ordu hazırlanamamış. Hani Huza kabilesi geçen hafta bahsetmiştik ya, gece baskın yiyen Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın müttefiki olan, Peygamberimizle dostluk anlaşması imzalayan Huza kabilesinin bir sürü insanı öldürülmüştü ya, sadece onlar kendilerini öldüren kabileden insan öldürmeye bir gün müsaade edildi. yirmi civarında da onlar adam öldürdüler. Resulullah artık kılıçlarınızı sokun dedi. Bu iş intikam değildir. Madem size karşı geldi onlar savaşta, onlardan intikamınızı aldınız, artık bu konu kapansın dedi. Huza kabilesi de kılıçlarını kınlarına soktular ve Resulullah şehre giriş için orduyu başında topladı. Resulullah'ın şehre girişi. Kardeşlerim, Peygamberimiz nasıl yendik, nasıl ezdik demedi. Benim önümde kim durabilir şöyle geriye doğru bizim Tokat tabiriyle kaykılarak, şöyle gerilerek, böyle kabadayı kabadayı oturmadı.
Kardeşlerim, hadis kitaplarında bunu pek çok yerde de duymuşsunuzdur. Peygamberimizi şöyle naklediyor ashab-ı kiram efendilerimiz. Pek çok sahabi, Resulullah Mekke'ye girerken öyle bir mahcup, öyle bir mütevazi, öyle savaş kazanmış değil de sanki savaşı kaybetmiş bir insan gibi başını önüne eğmiş devesinin üstünde, yüzünü böyle kucağına doğru çevirmiş, şu alnı devenin önündeki hörgücüne değecek kadar başı yerde. Allah'ım diyordu, ben senin şu nimetlerine nasıl şükredeceğim ya Rabbi diyordu. Sekiz yıl sonra Mekke'yi fethediyor Resulullah. Bu ne büyük bir nimet. Olmazlar olmuştu Allah'ın yardımıyla. Zorlar kolaylaşmıştı Allah'ın yardımıyla. Artık Mekke'ye giriliyor seller gibi. Hazreti Peygamber Mekke'ye girerken başı önünde, gözlerinden yaşlar dökülüyor. Ya Rabbi diyordu, kulun sana yalvarıyor. Ben istiğfar ediyorum, tevbe ediyorum. Halbuki Resulullah'ın ne günahı var? Hazreti Peygamber haram mı işledi de istiğfar ediyor? Hayır, Allah'a teşekkürün bir şeklidir bu. Tövbe ya Rabbi estağfirullah. Yani ben bunlara bu kadar kısa sürede layık değildim ya Rabbi. Sen ne yücesin Allah'ım. Neler verdin bize ya Rabbi. Hazreti Peygamber başı önünde şehre giriyor. Resulullah'ın devesinin yularını kavramış Hazreti Bilal-i Habeşi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ya şu zencidir, görüntüyü bozmasın, daha böyle kelli felli ağa bir adam tutsun devenin yularını demedi. O toplumun en garibanı, en fakiri Hazreti Peygamberle şehre en önce giren bir peygamber ve bir köle şehre en önde girdi. Resulullah'ın insanlığı, peygamberin tevazusu. Bir de bize bir bakın, kibirden geçilmiyor. Burnumuzdan kıl aldırmıyoruz. Bir havalar, bir havalar. Ne oluyoruz ya? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'ye giriyor Müslümanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.